Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Senaryo 2'ye geçelim arkadaşlar. Senaryo 2'deki kazanımlarımız ve soru sayıları burada verilmiş. Soru sayımız ise arkadaşlar ikinci senaryomuzda toplam 5 tane sorumuz bulunmakta. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz deyim ve atasözlerinin metne katkısıyla ilgili. 1. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili deyimlerin cümleye kattığı anlamı yazalım. Aramızdaki fark bu yolla açığa çıktı. Açığa çıkma ne demek arkadaşlar? Belli olmak. Gözünün ucuyla bakıyordu masanın üstündekine. Evet, gözünün ucuyla bakmak arkadaşlar. Fark ettirmeden gözlemek. Bu konuda neden bu kadar ayak dirediğini anlamıyorum. Evet, ayak diremek arkadaşlar. Kendi tutumundan şaşmamak. İkinci sorumuz edat, bağlaç ve ünlemlerin metnin anlamına olan katkısını açıklama kazanımı ile ilgili bir sorumuz var. Bu parçadaki edatların kullanıldığı cümleye kattığı anlamları yazalım. Sabaha karşı varmıştık limana. Bütün günü ve geceyi yolda geçirdiğimiz için bir hayli bitkindik. Bineceğimiz gemiyi nihayet görmüştük. Kocaman bir gemiyle gidecektik hayallerimize doğru. Küçücük aklım almıyordu bu kocaman demirin suyun üstünde nasıl durabildiğini. Bundan dolayı da etrafımdakileri sorulara boğuyordum. Evet, buradaki edatları bulalım arkadaşlar. İlk edatımız buradaki sabaha karşı nedir? A karşı, sabaha karşı. Anlamı arkadaşlar burada ne anlamında kullanılmış? Bir zaman anlamında kullanılmış. İkinci edatımıza bakalım. Bütün günü ve geceyi yolda geçirdiğimiz için, evet ikinci edatımız için. İçin edatı burada sebep sonuç. Bineceğimiz gemiyi nihayet görmüştük. Kocaman bir gemi ile gidecektik hayallerimize doğru. Evet, buradaki ile edattır arkadaşlar. İle edatı araç anlamında kullanılmış. Küçücük aklım almıyordu bu kocaman demirin suyun üstünde nasıl durabildiğini. Bundan dolayı, evet buradaki dolayı, sebep, sonuç. Bunda şöyle dan dolayı şeklinde de ifade ederiz. Bundan dolayı Evet, başka var mı? Evet, bir de hayallerimize doğru, yani e doğru edatı var. Buradaki e doğru da arkadaşlar yön anlamında kullanılmış. Üçüncü soru, kazanımız zamirlerin metnin anlamına olan katkısı ile ilgili bir metin verilmiş. Bu parçada altı çizili zamirlerin hangi varlık veya kavramlarının yerine kullanıldıklarını karşılarına yazalım. Derslerin 3. haftasında bir önceki dönemde aynı şeyleri yapmış olmasına rağmen Esma yine sınıfın yarısından gerideydi. Ama bu, evet buradaki bu zamiri neyin anlamında kullanmış arkadaşlar? Sınıfın yarısından geri olması. Bir önceki cümledeki devam arkadaşlar. Esma yine sınıfın yarısından gerideydi. Ama bu ifadesi arkadaşlar sınıfın yarısından geri olması anlamında kullanılmış. Hemen devam edelim. Diğer zamirimiz onun. Onun zamiri arkadaşlar kimin yerine kullanılmış burada? Esma'nın. Onun derken Esma'nın yerine kullanılmış. Devam edelim. Onun sınıfın kalan yarısıyla eşit ve hatta bazılarından daha önde olduğu anlamına geliyordu. Buradaki bazılarından arkadaşlar sınıftaki öğrencilerin bir kısmını ifade etmek için kullanılmıştır. Hemen devam edelim. Bu Esma için yepyeni bir deneyimdi ve o da bunun farkındaydı. Dönüp arkasına kalanlara bakan bir koşucu gibiydi. Bu onda kendini keşfetmenin gücünü ortaya çıkardı ve bir anda inanılmaz bir şey oldu. Esma spor salonunda hedeflediği hareketi yaptı. Uzun sürmedi ama duruşu öyle düzgün, dengesi o kadar sağlamdı ki benim şaşkınlığım ve kendi yaşadığı hayrete rağmen, evet buradaki benim ifadesindeki benim zamirinin anlamı nedir arkadaşlar? Evet, burada benim ifadesi anlatan kişi. Yani buradaki anlatan kişi kim? Öğretmen mi, antrenör mü, seyirci mi, artık kimse anlatan kişinin yerine kullanılmış olabilir. Hayrete rağmen orada öylece asılı kaldı. Evet, orada yani nerede? Spor salonunda anlamında kullanılmış.
Dördüncü sorumuzun kazanımı metnin içeriğine uygun başlık belirleme. Burada bana bir metin verilmiş arkadaşlar. Başlığını bulalım. Zeka, insanları birbirinden farklı kılan özelliklerden fakat boy, kilo, saç rengi gibi doğrudan gözlenemez. Bu yüzden zekanın tanımını yapmak ve zekayı ölçmek karmaşık bir iştir. Buna rağmen zekayı ölçmek için çeşitli zeka testleri geliştirilmiştir. Gazete, dergi ve çeşitli internet sitelerinde zeka testi olduğunu söylenen bir takım testlere Buna rağmen zekayı ölçmek için çeşitli zeka testleri geliştirilmiştir. Gazete, dergi ve çeşitli internet sitelerinde zeka testi olduğu söylenen bir takım testlere sıklıkla rastlanır. Bunlar gerçek zeka testleri değil, kişilerin dikkatini çekmek üzere hazırlanmış sözlü testlerdir. Gerçek zeka testleri yıllar süren bilimsel araştırma sonucunda geliştirilir. Bu testleri sadece konunun uzmanı kişiler belirli bir eğitim aldıktan sonra uygulayabilir. Buradaki başlığımız ne olabilir arkadaşlar? Zeka testleri başlığımız olabilir. Beşinci soru, kazanımımız hikaye edici metin yazma. Dostluk konulu öyküleyici bir metin yazınız, yazınıza uygun bir başlık koyunuz. Yılmaz'ın dostluğu. Yılmaz küçük bir mahallede yaşayan sakin bir adamdı. Her sabah aynı parkta oturur, kuşları izler ve çocukların gülüşlerine sevinirdi. Bir gün parkta yeni bir komşu belirdi. Ayşe. Ayşe yorgun gözleriyle banka oturdu ve sessizce ağladı. Yılmaz sessizce yanına yaklaştı ve sordu. Üzgün görünüyorsun, bir şey mi oldu? Ayşe hüzünle başını salladı. Hayatımın en zor anındayım. Dostluk nedir bilmiyorum. Yılmaz gülümseyerek konuştu. Dostluk, paylaşmak, anlamak ve birlikte gülmek demektir. İstersen benimle dost olabilirsin. Ayşe gözleri parlayarak Yılmaz'a baktı. Gerçekten mi? Yılmaz başını onayladı. Evet, gerçek dostluk zamanla oluşur. Şimdi kalk, birlikte çay içelim ve sohbet edelim. O günden sonra Yılmaz ve Ayşe her sabah aynı parkta oturup hayatlarını paylaştılar. Yılmaz Ayşe'ye dostluğun sıcaklığını öğretti ve Ayşe Yılmaz'ın yüreğindeki sevgiyi keşfetti. Onlar için dostluk sadece kelimelerle değil, kalpleriyle de yazılan bir öyküydü.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.